Uzun bir maratondan sonra geldik sona. Hepimiz karnelerimizi aldık ve hepimizin eminim ki karneleri çok güzeldir. Yaz tatilinde dinleneceğiz, kendimizi geliştireceğiz, eğleneceğiz. Zaman zaman da güzel kitaplar okuyacağız, değil mi çocuklar? Okumak çünkü çok güzel bir şey. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bize hep okumayı önerdi. Hepimiz ülkemiz için, vatanımız için bilim insanları olacağız. Vatanımızı kalkındıracağız, daha ileri noktalara taşıyacağız. Hepinizi Belediye Başkanımız Ahmet Kaya adına selamlıyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Belediyemizin şu anda yapmış olduğu şey çok güzel bir şey. Çoluk çocuk herkes buradayız. Biz bile eğlendik. Yani çok mutluyuz. Böyle bir şeyi ortak bir alanda buluşturmamız harika oldu.
Çocuklar için güzel bir etkinlik oldu. Ben de ikizlerimi getirdim boyama etkinliğine. Eğleniyoruz, memnunuz.
Bu etkinliği çok iyi buldum. Çok güzeldi. Buradan başkanımıza selamlarımı iletiyorum.
Buradan alacağım. Çekin kızlar. Çek.
Yarışmaları eğlenceli bulduk, gayet güzeldi. Bu tür etkinliklerin devamını diliyoruz. Karne günü iyi oldu çocuklar için.
Karne gününden sonra çok güzel bir etkinlik oldu. İnşallah devam eder etkinliklerimiz. Ahmet Kaya'ya buradan sevgilerimizi yolluyorum. Çok eğlenceliydi. Eğlenceli de geçiyor. Karne günü de güzel geçiyor.
Çok güzel olmuş bu etkinlik. Çocuklarımız güzelce eğlendiler. Bu imkanı sağladığınız için sizlere çok teşekkür ederim.
Çocuklar için çok iyi oldu. Çok teşekkür ediyoruz.